Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Ay ne küpüydü o? Aa, harf alayım. Roket uçak.
Roket uçak olur mu yahu?
A.
Ona jet diyorlar.
Allah beni ne yapmasın.
Lakin nokta nokta bir koca nereden bulayım?
Ya şu anda o kadar heyecanlıyım ki anlatamam size.
Harf alayım.
Buyurun.
Divan. Livan, Kivan, Sivan.
Ha gayret. Geriye kaldı 22 tane.
Şivan. Harf alayım ya.
Neyse dur, bir nefes alayım.
Bukle.
Bukle değil o. Popülizm 500 puan değerinde. Kendi kendinize sanki 15 kişi kafanızın içerisinde konuşuyor gibi.
Ay o ne?
Lale geliyor, gül geliyor, papatya.
Efendim?
Papatya.
Papatya.
<laughs>
700 puan değerinde. Elif Hanım kafasında soru işaretleriyle geldi buraya.
Evet.
Şimdi 8 tane harf alması lazım. 8 tane harf alırsa üzerine 1 dakika 34 saniyede arttırması lazım. İşi zor. İmkansız mı?
Gibi. <chuckles>
Gibi demeyin şimdi. Elimizi soğutmayın ne olursunuz. İmkansız diye bir şey yok. Geçen sefer 8000 puan kazanmıştık.
Yok tabii canım.
Rahat bir şekilde kazanmıştık 8000 puan.
Evet, 5-6 harf fazla almıştım.
Evet, kendinizi sıkıntıya sokmadan kazanmıştınız o 8000 puanı.
Evet.
Şimdi sıkıntının tabiri caizse kralını yaşayacağız.
<chuckles> Evet.
Başka çare yok.
Olsun, sağlık olsun.
Fakat 9000 küsür puanla hafta final, özür dilerim tur finaline gittiğinizde de düşünsenize nasıl burada böyle rahat rahat yürüyeceksiniz.
Oo. Zor.
Ha gayret.
Bakalım kısmet.
Ha gayret. Başlıyorum.
Tamam.
Buyurun gelsin. Şöyle sorulmuş. Hak ve hukukla ilgili.
Adli.
Şahane başlangıç. 400 puan. İkincisi ilkinden kolay. Gelsin bakalım. Yine harf almayacağız. Ham maddeyi işleyip mal üretme. Yapım.
İmal.
İmal. 400 puan daha. Etti mi 800? Bu ne demektir biliyor musun? Sen kiminle dans ediyorsun başlangıcı.
Öyle mi?
Ya hadi devamı gelsin.
<chuckles>
5 harfli tek bir kelime. Birine vicdana sığmayacak şekilde kötülük yapan, eziyet ve cefa çektiren, böyle kişiler için kullanılan bir söz.
Zalim.
Bizim reji. 500 puan değerindedir.
<chuckles>
Kasa 1300 olur. 5 harfli tek bir kelime, bir yardımım olacak burada, merak etmeyin.
Zor yani. Ha.
Gelsin. Çok da zor değil aslında ya, soru zor. Belli bir düzen, daha önemlisi zaman içinde gelişen olay ve hareketler dizisi. Proses, yabancı kökenli eş anlamlısı. Belli bir düzen, daha önemlisi zaman içinde gelişen olay ve hareketler dizisi.
Süreç galiba. Süreç.
Süreç 500 puan değerinde.
Yardım etmeme gerek de kalmadı maşallah. <laughs> 6 harfli tek bir kelime, şu noktaya kadar harf almadık efendim. Dağlara taşlara. Gelsin. Diyor ki dayanaksız iskemle.
Tabure.
Tabure 600 puan değerinde. Gelsin. Yarım dakikadan daha az sürede 5 soruya cevap verildi. Hiç harf alınmadı. Ne kadar kolay bir 6 harfli cevap. Ne kadar rahat kazanılacak bir 600 puan.
Hı.
Buyursun gelsin sorusu. Yılın güneşten ısı ışık alma süresiyle farklılık gösteren bölümlerinden her biri.
Mevsim.
Dir olsa olsa. Doğru efendim.
Hı.
<laughs> 600 puan değerinde. 3000!
Ay, <laughs> çok heyecanlandım.
<laughs> Ne oldu? Heveslendiniz mi anda bakıyorum.
<laughs> Yani aa.
İşte budur efendim. Bakın yarısına geldik bile.
Kolaydı da şimdiye kadar, şimdi zor.
Şimdi bakın karamsarlığa kendinizi saplarsanız başınıza kara kara şeyler gelir.
Tamam peki. <laughs> Tamam.
Sakın ha. Buyurun. Güzel başladık. O şekilde devam ediyoruz inşallah.
İnşallah.
Gelsin. 7 harfli tek bir kelime. Diyor ki herhangi bir konuda ilerlemeyi düşünerek kaçınmayı gerektiren sebep veya durum. İleriyi düşünerek, özür dilerim.
Ha, ileri.
Kaçınmayı gerektiren sebep veya durum. Bir daha okuyayım. Herhangi bir konuda ileriyi düşünerek kaçınmayı gerektiren sebep veya durum. Kaçınmayı gerektiren sebep veya durum.
Hiç aklıma bir harf alacağım.
Bu konuyla ilgili bazı nokta noktalarım var.
Hmm. Ne bu ya? Kaçınmayı gerektiren. Bunlardan kaçmalıyım. Ay, bir harf daha.
Süre güzel. Ah, güzel yerden geldi.
Ha, çekince.
Çekincelerim var. 500 puan değerinde 3500 kasa. Harf almadan cevaplanabilecek bir soru bu. 7 harfli tek bir kelime. Buyurun gelsin. Harf almamalıyız burada. Haiti, Guam, Suudi Arabistan gibi ülkelerin bayraklarında ve armalarında yer alan bir ağaç türü.
Palmiye herhalde.
Palmiye 700 puan değerinde 4200 kasa. 2 dakika 43 saniye var halen. 8 harfli cevaplarınızın ikisi de Arapça kökenli kelimelerle ilgili. Bir tanesi sorunun içerisinde pek yaygın kullanılmayan Türkçe karşılığını istiyorum. Bir tanesi cevabın ta kendisi. Bu cevabın ta kendisi olan.
Zor olan. Ha, kolay olan.
Buyurun. Diyor ki doğadaki tüm yaratıklar.
Hmm. Evet, mahlukat.
Tebrik ederim. 800 puan değerindedir. 5000 yapar kasayı. Bu soru zor bir soru. Çünkü yaygın kullanılmayan Türkçe kökenli bir kelime, yaygın kullanılan Arapça kökenli bir karşılığı var. Daha önce de sormuştum bunu. Belki de karşılaştığınız bir sorudur. Çünkü siz bizim sıkı takipçimizsiniz değil mi?
Evet, öyle. <laughs>
Belki de hatırınızda kalan bir soru. Buyurun efendim. Noktasına virgülüne dokunmadan tekrar ediyorum.
Diyor ki Arapça kökenli nafaka sözünün Türkçe kökenli eş anlamlısı ek almıştır. Aldığı ekle birlikte 8 harfli olmuştur.
Ödenek gibi bir şey de.
Şu noktada 6 harf alabilecek durumdasınız.
Biraz şuraya eğilelim. Nafaka.
Ek almıştır.
Lık gibi bir şey herhalde.
Bir harf alınsın mı?
Rızıklık mı? Bir harf alalım.
Düşünmeniz daha kolay olur. Ek kısmından geldi o i harfi.
Lik. Geçimlik.
Tebrik ederim. 700 puan değerinde 5700 oluyor kasa. Hadi bakalım 9 harfli cevaplar. 2 kelimeden oluşuyor efendim.
Oo, son dörde girdik.
Son 4. Şöyle bir soru. 2 kelime. Sulama yapmadan tarladan ürün alınması yollarını gösteren zirai teknikler bütünü.
Hmm.
Sulama yapılmıyor, tarladan ürün alınıyor. Nedir bu iki kelime?
Hiçbir fikrim yok. Biraz düşüneyim. Sulama yapmıyoruz. Tarladan ürün alınması yollarını. Zirai desek değil yazıyor. Tarım, tarla, ürün, hasat, nadas. <laughs> Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Sulama yapmadan.
4 harf diyelim. Tamam mı? Süre çünkü tehlikeli duruma geldi. En fazla 4 harf alabilirsiniz şu noktada.
Bir harf alayım.
Bir tane alalım. Geriye kaldı 3.
Lıklık gibi ekli mi bir şey mi bu?
Hayır.
Ha.
İki kelimeden oluşuyor.
Ha, iki kelime. Tarım.
Sulama yapmadan tarladan ürün alınması yollarını gösteren zirai teknikler bütünü.
Tarım. Ne tarım? Dört harf kalıyor tarımdan önce. Ne tarım bu ya?
Sulama yapmadan tarladan...
Ha, kuru tarım mı?
Kuru tarım diye bir şey var mı?
<laughs> Sulu tarım da yok. Kuru mu?
Var var diyorlar.
Var dedi babam.
Var var diyor. Hem de babanız söylüyor. 800 puan değerindedir ki kasa 6500 puana çıkar.
<laughs> Üç harf hakkım mı kaldı?
1 dakika 25 saniyemiz kaldı. Yani efendim 1 dakika 33 saniye arttırdığı için Handan Hanım 9100 puana ulaşmanız lazım. 3 harf. En fazla 3 harf alabilirsiniz. 3 tanecik de sorunuz kaldı zaten.
Ha, tamam. Üç harf.
Soru başına bir harf alabilecek durumdasınız.
Sonuna kadar süreyi kullanırım. Üç harf alırım.
Sürenin de tamamını kullanabilirsiniz. 2 kelimedir, 9 harflidir.
Peki.
İşte şöyle sorulmuştur. Son 9 harfli cevap diyor ki, bir ülke parası, iki ülke parası arasında üçüncü bir ülkenin parasıyla belirlenen kambiyo sürüm değeri. Gayet iyi bilinen bir şey. İki kelime.
Kur farkı değil. Parite değil. Ne bu ya?
İki kelime.
Ha, iki kelime. Kambiyo değil. Ne diyor? Kambiyo sürüm değeri. Bir harf alayım. Of, nasıl bilemedim ya? Kur. Ha. Bir şey kur. Dalgalı kur değil. Ne bu ya?
İki ülke parası.
Çapraz kur.
Ya, 800 puan değerinde 7300'e çıkarttı kasayı.
<laughs>
Çok heyecanlı oldu yahu. <laughs> Vallahi çok heyecanlı oldu.
Ay evet, ben de çok heyecanlıyım.
2 harf alabilecek durumdasınız. 10 harflidir, 2 kelimeden oluşur.
Ay. Zor soru.
Bu zor olanı.
Tüh.
İkincisi daha kolay.
İki kelime miydi?
Sonuncusu çok daha kolay. Evet, iki kelime. Mastar mema. K harfinin yerinde yerler esiyor.
Tamam.
İki kelimeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Ha gayret! Konuk olarak gittiği bir yerde uzun süre kalma anlamında kullanılan bir deyim.
Ha. Öyle yayıldı iyice gibi.
İki kelime.
Bir şeyi serme miydi? Postu serme. Ay bir harf alalım yine de.
Bir tane daha sorunuz var ama.
Evet, postu serme. <laughs>
Vallahi maşallah. 900 puan değerindedir. 8200 puana çıkar kasa.
Bir harf hakkım mı kaldı? Bir harf hakkım mı?
Bir harf. 8200 puandasınız.
Ay kolay dediniz ama artık herhalde buluruz.
Hadi bakalım. İki kelimeden oluşuyor efendim. 10 harflidir. Son sorudur, son cevaptır. Haydi bakalım. Bir harfte alma hakkınız var vallahi. Diyor ki düşünülenin ve yapılanın aksine sonuç vermek.
Bir harf alayım.
Yine mecazi bir tabir. Çok güzel yerden geldi. İki kelime.
He, ters gitmek, ters çıkmak.
Kalıplaşmış bir tabir.
Düşünülenin yapılanın aksine sonuç vermek. Ters herhalde de. Aksine. Ters gelmek. <chuckles> Ya onlar değil mi hiçbiri? Üçünden biri değil mi?
Yani zaten ona basmadan ben bir şey söyleyemem.
Ha, ters gelmek.
Ters gelmek değil.
Ters gitmek.
Ters gitmek işler...
Ters düşmek. Ay.
Devam, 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 devam. Bırakmayın.
Aksine, yapılanın aksine.
Bu şekilde devam edin.
Ters gitmek, ters gelmek, ters düşmek, ters kalmak, ters geçmek, ters gitmek, ya vurmak, ters vurmak,
Aksine sonuç vermek.
ters gelmek, ters almak, kalmak. Ne bu ya?
Devam, devam, devam. Vazgeçmek yok.
Ters, ters basmak, ters düşmek, ters bir şey söyle.
Devam, devam. Düşünülenin
<chuckles> Gitti. Aa.
ters tepmek. Düşünülenin yapılanın aksine sonuç vermek. Hani tatlı tatlı gitmiştim bir anda bağırdı ne bu samimiyet diye.
Hmm. Ay doğru doğru. Evet, evet, evet. Olsun.
Ya sizin canınız sağ olsun.
<chuckles>
Kocaman bir alkış verelim hanımefendiye. Alabildiğiniz kadarını alın. Fakat öyle harf alayım, harf alayım, harf alayım diye bir şey yok. Tamam mı? Harf alayım, açıldı, harf alayım, açıldı.
Ama 7 saniye, 3 saniye 7 harf diyorsunuz.
Beni hiç ilgilendirmez.
Hakkım var. Aa, katli vacip.
Katli vacip bizi efendim vallahi sınırdan döndüren cevap.
Oh. Ay, beni de katli vacip edeceksiniz burada.
Küme.
Tepe.
Tepe değil o.
Hayır, çık bir dakika, açmayın.
Havalanacaksınız birazdan.
Bir neyi topladım? Bir. Hayır. <laughs> Hayır.
Ah inan.
Basmak lazım.
Kamu irade olmuyor. Kamu yara, yani kamu bir şeyi. Bu çıkmıyor. Çıkmıyor ya.
Kamuya açık.
E tabii.
Pikati, Pikadi, Tikadi, Tikada, Şikadi, Şikadi, Şikado,
Çok yakınlarındayız.
Tikado, Dikado, bilemedim ya. Mikado diyemedim.
<laughs> Olur canım, neden olmasın?
Doğru gibi bakıyorsunuz.
Doğru gibi bakıyorum. Bakayım. Vallahi doğru gibi bakıyormuşum. Büyüklerimiz der ya, vallahi şuraya ne yazıldıysa o. Çok teşekkür ederiz. Efendim bugünün şampiyonu, bu haftanın şampiyonu Handan Hanım oldu. Bileğinin hakkıyla da kazandı. Ama Elif Hanım'ın mücadelesi, performansı da takdire şayan değil miydi?
Süperdi. Süperdi, evet.
Yani tersin sonuna eklenebilecek bütün fiilleri saydık da o tepmek gelmedi. Vallahi gelmedi. Tebrik ederim efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gönüllerin şampiyonusunuz diyorum ya bazen, tam yerini buldu bu sefer.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hakikaten tebrik ederim. Bir tane şampiyon olması gerekiyordu. O da Handan Hanım'dır. Buyursunlar efendim. Bunlar da Homer Kitabevi'nin bizlere emanet ettiği 3 kitaptır.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yalnızca sizlere değil, bütün yarışmacılarımıza, bütün katılımcılarımıza göndermişler. Okursunuz, bizleri anarsınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Serap Hanım, tekrar yarışmayı çok isterdim. Çünkü kendinize has bir tarzınız var. Çok hızlı ve tempolu yarışıyorsunuz. Hakikaten çok keyifli sizi izlemek. Hayırlısı bakalım.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık. Saygılarımızı, sevgilerimizi götürün İzmir'e ne olursunuz.
Çok teşekkürler.
Tuğba Hanım, biraz didiştik ama sonra güzel anlaştık.
Bence de evet.
<laughs> Yok, gene konuşmaya üşeniyor. Yarınki sınavınızda başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Havva Hanım, tek bir tanecik soru. Çok da rahat cevaplayabileceğiniz bir soruydu fakat müthiş bir yarışmaydı. Hepiniz çok iyiydiniz. Havva Hanım da öyleydi. Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Rahat rahat, mutlu mutlu gidin Rize'ye.
İnşallah.
Çok güzel yarıştınız çünkü.
Yine geleceğim ben ama.
Yine gelin. Her zaman bekleriz. Kapımız sonuna kadar açık. Handan Hanım da sizi temsil edecek. Hadi buyurun kapatalım. Efendim 9000 puanlara alışkın bir hafta şampiyonumuz var. Yarın yine bizlerle birlikte olacak ve tur şampiyonu olmak için mücadele verecek. Yani heyecanın dozu zirvede olacak. Sakın kaçırmayın, bizi öksüz bırakmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.
Aa, ay bilemedim. <laughs> Bir daha sorun. Ya bu soruları çok aradınız mı?
Neyse ki doğrudur. Ay. 900 puan değerindedir.
Uçuşan. Ya neden açıyorsun Reji?
Bunu kırmam ben. <laughs>
Yapıştırınız. 300 puan.
Sert mi vurdun? Bu mudur?
Gerilim ya. Of.
Açacaklar.
Açmasınlar.
Pışık pışık.
Pışık pışık.
Yok artık.
Sağ olun ya.
Yön.
Yön. Yol bulmak ya. Ay bir dakika basmıştım.
Güzel reji bak, iyi reji, sakın açma, tamam mı?
Sakın açma.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse efendim.
İlahi bir güç geldi.
Bilemedim.
Daha ne diyeyim? Bu dokunulduğu zaman... Ah efendim niye böyle oldu?
Şey yapmak, ne yapmak? Aa, kuşatmak.
Ama harf almadınız İpek Hanım.
Aa, ne yapacağım?
Fedakarlık.
7600 oldu. Benimki değil.
Nazar değdirdi.
Asla.
Mego Allah. Ya yapmayın ya.
İstiyorsunuz ki ortaklaşa yarışalım ama olmayacak öyle bir şey.
Dil bilgisi.
Dil bilgisi 1000 puan değerindedir.
Ama hiç yardım etmediniz.
Ama yani...
Harf alayım ben.
Harf alamayız artık, durdurduk.
Harf alayım.
<laughs> Harf alamayız.
Alamayız.
Israr ediyorsunuz ama olmaz.
Odun kömür.
Odun.
Odun mangal.
İşte budur. Kaymak ve dövülmüş fıstıkla hazırlanan üçgen baklava.
Şöbiyet.
Bilemem.
Bana bunlarla gelin.
<laughs> Ne bu?
Ne bu?
Ayhan.
Ayhan.
Ay açacaklar. Kazanma maçı. Ben başını başına mı koyayım?
Bilmiyorum nereye koyacaksınız artık.
Zehir etmek.
Çok güzel. Bir tane daha.
Zehir etmek.
Hayır, başka türlü bir tane daha.
Rezil etmek, beter etmek, mahvetmek.
Bilemem.
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.